F T G T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler. Bu arada şu kaskın tepesinde polis işareti gibi bir şey çıkmış. En son ben pişiriyormuşum abi. Evet, bunlar pişsin. Ee, yanımda değerli eşyalar var. Altın var. Ondan sonra şunu bırakayım. Şunu bırak. Bu arada oyunu İngilizce yaptım. İngilizce hoş oluyor. Minecraft hem de. Sadece Minecraft'ın İngilizcesi hoş oluyor. Diğer oyunlarda hiçbiri olmuyor. En son biz madende vakit geçiriyorduk. Iron Pickaxe falan olayı vardı. Ha, şu sağdaydı yer. Kaybetmemek için hatta meşale koymuştum ben ama yine göremedim. Ulan bunlar hep engel oluyor bana. Şu namussuzlar hep engel oluyor. Evet, şimdi bir içeri gireceğiz. Merdiven de yaptığım yok. Ah. Oo, oy Allah kahretsin, ben aşkına nereye gidiyorum ya? Hacı abi. Biz aşkına nereye gidiyoruz? Yanımızda yiyecek çürük et var. Çürük et yiyelim. Bir şey olmaz. Çürük et de yenir. Ye abi, ye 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 ye. Ye ye zehirlen iyice. Heh, tamam. Şunları alalım. Fazladan zarar gelmez. Böyle. Aşağıya ineceğiz. Ee, şuradan devam. En son burada zombiler spawn oluyordu diye hatırlıyorum. Ya gerçi kömüre fazla ihtiyacımız yok. Şimdi bir, bir tane eh, şunu da toplayayım. Şu tarafa doğru bir gideceğim ama burada bir şey yok. Ee, buradan gidelim. Şu üstten engel oluyor bana. Taş pickaxe götüreymiş. Ve demir. Bu ne müziği lan? Oğlum birdenbire bir müzik girdi çıktı, anasını ödüm patladı. Burada biz altın bulduyduk. Korkutucu sahneler ya. Sanırım burada bir şey yok. Varsa da var ama yok. Bu lav olduğu yerlerde genellikle obsidyen çıkıyor yerin altında ama. Şöyle bir yerin altına doğru kazalım taş pickaxe'le.
Gerçi bir şey çıkmaz gibime geliyor. Şu lavın olduğu yerden bir şey yapsak. Bir şey de yok ya. Duvarların arasında belki iron iron vardır diyorum. O da yok. Şu taraftan biz bir gidelim abi. Ya gerçi burada fazla bir şey çıkmaz diye. Neyse boş verelim ya. Bu maden adam olmaz. Bu maden adam olmaz. Ne güzel laf. Ben ne ara yoruldum be kardeşim. Böyle doyur. Ah dur yemedim. Bari boş çıkmayalım ya. Lan ne işine mi akşam oldu kardeşim? Ulan ben bu madene ne zaman gelsem akşam oluyor ya. Eve gitmeye de üşeniyorum. Ciddi bir üşengeçlik var şu anda. Şuradan bir çıkayım. Şuradan, şuradan, şuradan. Bir çıkayım ben bakayım. Şuradan bir şey yapayım. Burada taş yok muydu? Yaratıklar daha çıkmaya başlamamış. Bir dakika abi. Kolay da. Bazıları çıkmış. Zombi falan da bazıları çıkmamış. Aa, şunları da pişirmek gerekiyor. Bir dakika lan. Evin üstünde. Şunu da alayım pişireceğim. Pişsin abi. Sabaha kadar pişsin onlar. Niye lan? Etrafta canavarlar var. Abi yat, gözünü seveyim. Of. Yatmıyor ya. Piş abi piş. Aa, elde bir tane demir kalmış.
Şunları koyalım. Barut. Hmm, bunlar kalsın. Şunu koy. Şunları koy. Şundan bir tane al. Şunu koy. Şöyle bir sıraya sokalım. Kemik tozundan bir şey çıkmaz. Aslında o kemiklerden kemik tozu yapılıyor. Sand bir gibi işime yarar. Bir tane topraktan ne olacak? Hiçbir şey olmaz, kalsın, bir yerlere koyarım. Ee, onun haricinde şöyle bir düzenle koyayım. Seedleri de koyalım. Şimdi abi örümcek nerede ya? Bu örümcek neyin kafası bu ya? Bir yerde geziyor. Pişsin onlar. Uyuyamıyorum kardeşim ben. Yanlış yaptım. Şunu bir ye. Yatacağım, yatamıyorum da. Şu cam bir dolsun, ben dışarı çıkayım mı? Ulan senin yüzünden uyuyamıyorum lan. Uykumdan oldum lan. Sizin yüzünüzden uykumdan oldum lan. Hırbolar. Puan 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 çok önemli. Puan. Puan en önemli şey. Şimdi yatabilirim. Evet. Bunların yüzünden uykumdan oldum ben ya. Kapat. Siper al. Evet. Yat. Oh Allah'a şükür vallahi billah. Yattık. Abi. Tamam abi. Piştiniz mi abi? Pişmişler. Şu pişiyor mu? Örümcek gözü örümcekten çıktı. Şunu da koy. Ayranı da koy. Biz şu olaylara bakalım bir. Tarla olaylarına ya. Bizim tarlada ne oldu, ne ne iş, neler bitti, neler kül oldu bakalım. Henüz büyüme tam olarak büyümemişler abi. Bunlar daha büyüsün. Yalnız yeni tohumları da ekeyim ben. Veya o buğdaylardan ekmek yapalım. Yeni tohumları alayım mı önce? Onları bir ekeyim. Buğdaylardan önce bir ekmek yapayım. Nasıl yapılıyor ekmek? Ekmek nasıl yapılıyor? Bilginiz var mı?
Ekmeğin şekli de yok. Nasıl yapılıyor ya? Bu ne işe yarar? Bu da pişiremez. Pişirilir mi? Bir deneyeyim. Hayır. Ya şimdilik buğdayı bir koy. Şöyle bir çık dışarı. Kapıyı açık bırak. Creeper girerse sıkıntı yok. Hallederiz. Ee, ek abi şunları. Hop lan ne iş? Yanıma eksik almışım. Az almışım. Şuradan. Şuradan bir o buğdayları da koyalım mı? Biz bir cam olayına gerek ya. Biz bir cam falan girelim abi olaylara. Kum toplayacağız. Kum var gerçi. Şurada da var bir sürü kum. Sahil kenarında da var kum. Şu ileride. Hop lan ne iş? Ulan tarlama patlatırsan var ya seni döverim. Ah ulan patladı yine. Maddi hasar yok. Manevi de yok. Maddi, manevi, ne can ne bir şey, hiçbir şeyde hasar yok abi. Boş yer al abi tarlada. O, o lan ne iş? Lan ne iş? Ee, şimdi biz elimizde on üç cam var. Camlar yeter gibi düşünüyorum. Yeter, yeter diye düşüncem var benim. Şöyle bir hesaplarsak. Kapıyı saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan bir cam yapacağım ben. Bir tane yetmez ama. Simetrik olmadı. Bir dakika abi. Şurayı şöyle yap. Üçlü yapacağız camları. Şöyle. Şunları da kır abi. Yes. Um, şurayı bir al. Gereksiz. Ondan sonra öbür tarafa da aynı şekilde simetrik uygulayalım. İki tane boşluk kalacak şekilde. Yok, bir tane boşluk kalacak şekildeydi. Lan ne iş? Oo. Sıkıntı abi. Oo, harbi sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Bizim bir kürek yapıp orayı almamız lazım abi. Yoksa sıkıntı.
Şuradan bir kürek yapayım ben. Lan kürek kürek. Bir tane daha yapamam. Şuradan başlayacağım kazmaya. Şöyle kazalım abi. Buna ne kürek yeter ne başka bir şey. Kaz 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 kaz. Kaz abi kaz. Kaz gözünü seveyim kaz ya. Çok iş var çok. Kaz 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 kaz. Evet abi. Şöyle bir olaya girdik. Şimdi bura neden böyle? Burası zaten böyleymiş. Tamam. Burada sıkıntı yok. Şöyle şurayı bir alayım. Simetrik oldu. Şuradan da bir alayım. Ondan sonra şuradan da bir alayım. Şimdi kumlar yetecek mi? Şimdi o sıkıntı. Kumlar yeterse sıkıntı yok. Ben gideyim sahilden kum toplayayım. Evin de camları açık kaldı ama neyse. Sahile ucum. Şurada bayağı bir kum var. Al abi. Topla topla topla. Elimde patladı. Ee, otuz tane kum oldu. Ne ara topladım otuz tane bilmiyorum. İleride Kokut'tan yeriz pişmiş et. Bu arada kaç dakika oldu video? Ee, Şu on yedi dakika olmuş. Şu camlar, camları bir yapalım, videoyu bitirelim. Hadi abi, piş abi, piş piş abi. Çabuk ol abi. otuz altı taneyi de ekledim. Hadi piş abi, piş piş, ikili koyalım hadi. Hadi abi. Adamsın abi. otuz tane gerçi fazla olur. Şuradan bu arada ben de şu yemeği höpleteyim. Höplettim. Kapıyı kapat. Güzel bir hava var. Güneş de tepede. Ee, iki tane daha pişmiş. Şunları da bir koyalım. Buraya meşale koymaya. Gerçi akşamlara meşaleye gerek var. Yalnız burada niye meşale yok? Orada var, burada yok kardeşim. Böyle bir simetriksizlik olur mu kardeşim? Gözünü seveyim. Şu dört köşeyi de koyacaksın işte ya. Simetrik olmadı. Şurada. Bunlar da olmuş ama üç tane daha geldi. Koy hemen rastgele. Ee, pişsinler şunlar çabuk. Kaç dakika oldu video, tekrardan bir bakalım. Ya gerçi yirmi iki olsa da bir fark etmez de yani. Biraz çabuk yükselme ve görüntü açısından sizler için iyi olur. Benim için bir fark yok gerçi. Ee, hadi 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 hadi. Akşamleyin gerçi güzel olacak bir. Aş, akşam erotik manzarası. Enderman'ler falan burada. Kaç tane daha gerekiyor? dört beş altı yedi. yedi tane daha pişsin. on üç on dört on beş. Lan bir dakika ya. Şunları al bir. İki tane daha pişti. Lan cam da pişiriyoruz lan. Camı bulan medeniyet kimdi ya? Camı kim bulmuştu ya? Unuttum. Bu sene sosyal dersinde camı kimin bulduğunu işlemedik biz gerçi. Dört tane daha. Bayağı bende toprak var ya. Bu ne abi? Hem. Şeydi bu. Çakmak taşı. İki. Hadi dört tane daha olsun, bitirelim videoyu.
Tamam tamam. Tam iki tane hesapladık. Şunu da koyayım. Ulan tam da akşama denk geldi ya. Bir de arkadaşlar ee, bir dahaki bölümde üst kat yapmayı düşünüyorum ben. Bir dahaki bölümde üst kat yapabiliriz. Camları yerleştirdik, tamam. Eksik cam yok, tamam. Tamam, gece manzaramız da güzel oldu. Camlar mamlar. Yalnız çok fazla oldu, neyse. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın. Abone olup likelamayı unutmayın.